Hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız ve elimizde Zhiyun Crane M iki Gimbal var. Bu cihazımızı bugün inceleyeceğiz. Acaba bu alet gerçekten işlevsel mi, kullanışlı mı, iki bin yirmi ikide almaya, kullanmaya değer mi? Hemen her şeyden önce kutumuzla başlayalım. Cihazımız çok güzel, çok başarılı bir kutuyla geliyor. Kutusu böyle gördüğünüz gibi üzerinde güzel bir Zhiyun yazısı var. Hemen kutu içeriğimizle başlıyoruz o zaman. Kutumuzu açalım. Evet, şöyle getirelim. Gördüğünüz gibi gimbal ortada gayet başarılı yatmakta. Yanında bir adet ayak aparatı var. Bir adet, e, böyle çıkarırsam içinden askımız var. Gördüğünüz gibi, e, netliyor mu bilmiyorum. Bir adet askımız çıkıyor içerisinden. Burada kablomuz var. Burada telefon aparatımız var. Onu da hemen alalım. Bu aparatımızda gördüğünüz gibi telefonunuzu takmanız için telefonunuzu takıp kullanmanızı sağlıyor. Gimbal'ımız, bu gimbal'ın, e, o aparatı, oturak aparatı şu. Şuradan çıkarayım hemen. Pardon. Evet, şu cihazımızın alttan işte takıp kameramız için ya da işte telefonumuz için, e, bağlanmasını sağlıyor. Onun aparatlığını yapıyor. Böyle çok güzel, e, siyah köpükten sağlam bir çanta ya da kutu. Ben bu kutuyu böyle toplayıp çantama atıp istediğim yere taşıyabiliyorum gimbalumu. Gerçekten kullanışlı oluyor. O zaman şimdi hemen kutusundan çıkarıp tanıtmaya başlayalım, deneyelim, kullanmaya başlayalım. Hemen geçelim. Evet, şimdi kutumuzdan çıkartmaya başlayalım eşyalarımızı teker teker. Önce ilk baş gösterdiklerimi gö-, tekrar açalım. Evet, bir adet aparat. Bunu işte cihazımıza bağlayıp sonra böyle işte bileğimize takıp kullanabiliyoruz vesaire. Cihazın düşme şaşma güvenliği, elinizden kayma güvenliği için bunu kenara aldım. Sonra yanından diğer çıkan aletimiz, şunu çıkaralım. Alt ayaklığı gördüğünüz gibi üzerinde işte Zhiyun yazıyor. Her şeyi gayet başarılı bir ayak. Çok uzun bir şey değil, işte böyle geniş açılıyor, duruyor. Bunu da kenara aldık. Burada kablomuz var. Cihazımızı şarj etmemizi sağlıyor. Benimki biraz karışmış. Bu da, e, Type-C kablo. Cihazımıza takıp herhangi bir adaptörle şarj edebiliyoruz. Özelliklerinden birazcık birazdan bahsederiz. Burada telefon aparatı <laughs> vardı ama şu an kullanmakta olduğum için onu ilk daha kutuya genel bakış yaparken gösterdim. Burada, e, yine daha önce de gösterdiğim gibi kullanma aparatımız var. Cihazımızı makineye, gimbal'a bağlama aparatımız var. Bunu da şimdilik kenara koyuyoruz. Bu da o aparatın vidası. Her şey için özel yer yapmışlar. Şöyle kaldırıp bir de detaylıca yakından gösterirsem her şeyin bir yeri var işte içinde. Kolayca taşımanızı, kolayca depolamanızı sağlıyor. Ve gimbal'ımızı içinden alalım.
Evet ve kutumla artık işim bitti. Kutumu kapatıp kaldırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok şık gözüken bir gimbal kendisi. Böyle yandan, işte öbür yandan bir sürü tuşu, bir sürü özelliği var. Altı böyle, işte burasında buradan e, bu aparatı takabiliyoruz. Bunu içeriden geçirerek bileğimize bağlama aparatı. Altından daha sonra bu ayağımızı takıyoruz. Şöyle hemen takalım. Hop, döndürüyoruz ve hazır. Sonra böyle ayakta dikilebilmeye başlıyor. Evet, ayaklığını taktığımızda böyle dikiliyor. Gayet estetik bir şekilde duruyor. Zaten kameralarımızı bağladığımızda, kameramızı, telefonumuzu ya da aksiyon kameramızı bağladığımızda bu şekilde ayağı tripodu üzerinde ayarlamasını yapıyoruz. Birazdan da ayarlamasına geçeriz hemen. Şu an kablosunu kenara alıyorum. Bu iki aparata ihtiyaç duyacağız. Bu takma aparatı ve onun vidasına. El aparatı da tamamen kişinin kendi tercihine bağlı. Ben kullanmıyorum. Bunu da kenara aldım ve öncelikle teknik özelliklerinden bahsedelim. Bu aletimiz aynasız kameralar, aksiyon kameraları ve telefonlar için yapılmış bir gimbal. Yani çok üst düzey e, D S L R kameraları taşıyamıyor. D S L R kameralarla rahat kullanamıyorsunuz. Hatta aynasız kameraların da bazılarıyla yine kullanamıyorsunuz. Bunun uyumluluk listesini açıklama kısmında paylaşırım. Alt kısımdan gidip onu açıklamalardan görebilirsiniz. yüz otuz gram taşıyor minimum. Maksimumda yedi yüz yirmi gram. Yani yüz otuz gramın altını da tabii takabiliyorsunuz da, e, maksimum yedi yüz yirmi gram ve, ve bunun üstü yok. yedi yüz yirmi grama kadar takabiliyorsunuz. Uyumluluğundan bahsetmiştim. Ha, uyumluluğunda bir de kompakt, e, makinelerden bahsediyor. Kompakt makine sahipleri de işte değişemeyen lensli makine sahipleri de yine bu aleti kullanabiliyor makinesiyle. Kablosuyla şarj ediyoruz demiştim. Kablosuyla işte yaklaşık on saatte falan şarj oluyordur. Tam hesap etmedim. Yanlış söylüyor da olabilirim. Ee, ama yedi saatlik bir batarya ömrü var. yedi saat kullanım sunuyor size bataryası tam doluyken. Ve işte üzerindeki gördüğünüz gibi tuşları, yanlarındaki tuşları vesaire ile kablosuz olarak kameralarınızı kontrol etmenizi sağlıyor. Zoom özellikleri olsun, işte çekime başlama, durdurma gibi özellikleri kontrol edebiliyor. Şu anlık fiyatı piyasada şu günümüzde işte üç bin lira civarı, işte iki azı iki fazlası gibi üç bin lira ve civarında şu an bunun fiyatı. O zaman hemen bir kurup bakalım nasıl kuruluyormuş makine, nasıl kullanılıyormuş bu makine. Ortadan kilitli durumdalar hepsi birbirine. Bu kilidimizi açmak için öncelikle şöyle çeviriyorum ve buradaki işte kilit mandallarımızı görüyorsunuz. Bu kilit mandalımı gevşetiyorum. Bunu kenara ayırıyorum.
Sonra tekrar çevirip bu taraftaki kırmızı kilit mandalımı gevşetiyorum. Ve bunu yukarı kaldırıyorum. Sonra kilit mandalımı tekrar sıkıyorum. Şimdilik sadece kilidimi açmak için ve artık kilitten kurtuldular. Kilidini gösterecek olursam kilidi gördüğünüz gibi burada, bunu aşağı bastırdığınızda kilitliyor kendisini. Böylece bu kollar hareket etmiyor ve rahatça taşıyabiliyorsunuz. Alt kısımdaki şu hareketi kilitlemek için de burada bir kilidimiz mevcut. Bu kilidimizi kilitli konuma aldığımızda daha fazla hareket etmiyor. Kilidini açtığımızda biraz ağır. Kilidini açtığımızda tekrardan dönmeye başlıyor. Evet, şimdi biz bunun kilidini açtık. Yani çok hızlı ayarlanıyor kilidini açtıktan sonra. Şöyle gevşetiyorum. Ayarlıyorum vesaire. Bu koldan ayarlanıyor. Şuradaki kol ayarlanıyor. Bir de buradaki kol ayarlanıyor. O kadar. Hemen o zaman ayarlayacak makinemizi alalım. Makinemiz bu. Sony Alpha altı bin üç yüzü takacağım ben şimdilik buna. Kamera bir kenarda beklesin bizi şöyle arkada. Evet. Gimbal'ımın parçalarını aldım. Bu parça üzerinde de hemen hızlıca anlatayım. Burası kameralar için, burası telefonlar için. E tabii daha uzun büyük bir telefonunuz varsa yine bu aparatı da kullanabilirsiniz. Tamamen telefonunuzun boyutuna ve konumuna bağlı ama bu deliklerin açılma amaçları bunlar. Aksiyon kameraları ve telefonlar, e, aynasız kameralar, kompakt kameralar için açılmışlar. Şimdi o zaman hemen Sony'miz geri gelsin. Kameralarınızın altındaki delikten hemen bunu ayarlıyoruz. Aldım, kameramın deliğine de getirdim ve buraya bunu yerleştirdim. Hemen vidasını takıyorum ve sıkıyorum vidasını. Vidayı çok fazla şu an sıkmanıza gerek yok. Birazcık gevşek kalsın çünkü üzerinden bu eksenin de ayarlamasını yapmamız gerekiyor. Makinenin şu üzerindeki yeri ayarlamamız gerekiyor. Onun için şimdilik çok sıkmadan birazcık gevşek bırakarak getiriyorum. Ve makinemi gimbalumun üzerine görebilirsem, evet, makinemi gimbalumun üzerine takıyorum. Şöyle gimbalumu da birazcık uzaklaştırayım. Ve şu an gördüğünüz gibi yamuk bir görüntü verdi bize. Acaba neden? Çünkü şimdi bunun kalibrasyonunu yapmamız gerekiyor. Hemen çevirdim gimbalumu. Öncelikle yatay eksendeki kalibrasyonunu ayarlamayı planlıyorum. Bunu çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu kolu bu motor içerisine çekiyorum ve kameramın yatay olarak e, düz durmasını, yani bu tarafa ya da bu tarafa eğik durmamasını sağlıyorum. Ama gördüğünüz gibi şimdi aşağı doğru bakıyor. Bunu ayarlamak için de dediğim gibi vidasını çok sıkmayın. E, dememin sebebi bu. Şimdi bunu ayarlayacağız. Şu an öne doğru yük veriyor biraz, yandan da görebildiğiniz gibi. Bunun için vidasından bunu birazcık arkaya alıyorum. Tekrar bakıyorum. Biraz daha eğik durdu. Biraz daha arkaya alıyorum ve artık makinem üzerinde düz duruyor. Kısmen. Şu an birazcık aşağı eğimlendi gibi. Evet, şu an düz duruyor.
Ve bu şekilde. Daha sonra bu gevşettiğimiz kolları tekrar sıkıyoruz ki çalışırken bir sıkıntı yaratmasın makine. Evet, bütün bu kolları sıktık. Altındaki kol da gevşek kalmasın. Bu kolu da hemen sıkıyoruz, yoksa makinemiz birazcık yana yatar. Ve şu an bu kadar kolay, makinemiz kullanıma hazır. Makinemi tekrar geri çeviriyorum. Çok azıcık daha bir ayarlamaya ihtiyacım olduğunu fark ettim. Biraz sağa yatık bakıyor. Çok azıcık çevirdim. Şimdi biraz sola <laughs> yatık bakıyor. Tamam. Evet, şimdi tekrar biraz yakınlaşsın şöyle bize. Şimdi makinemin, gimbalumun sağındaki tuştan yukarıya kaldırarak, basılı tutarak birazcık açıyorum ve gördüğünüz gibi ekranı bize açıldı. Kendisi şu an motorlar kilitli durumda, elle kıpırdatamam daha fazla bunları. Bir yandan da şu kameramın ucundaki şeyi çıkartayım. Bir de makinemi açayım. Evet. Tabii şu an makinem sadece beyaz bir duvarı gördüğü için çok bir görüntü veremeyecek bize. Hatta senin ayarlarını birazcık kısalım. Biraz daha en azından nereye baktığın belli olsun. Çok parlıyorsun çünkü. Evet, şimdi makinemizin modlarına bir bakalım. Şu an gördüğünüz gibi P F yazıyor. Yani Pan Follow modunda. Bu mod bize yatay eksenlerde hareket sunuyor. Şöyle kameramı bir uyandırayım. Gördüğünüz gibi kameram bir görüş veriyor şu an bize ve ben gimbal'ımı yukarı ya da aşağı çevirdiğimde aslında kameram aynı eksene kilitli kalmaya devam ediyor. Ama ben bunu yan eksenlere elimi çevirerek, şöyle elimi bu hareketi vererek çevirdiğimde makinemi de benimle beraber çevirmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi sağa dönüyor, sola dönüyor. Ama yukarı ya da aşağı bir dönüş sağlamıyor bana. Olduğu yere bakılı kalıyor. Pan follow bu. Sadece pan hareketini, yani yatay hareketi sağlıyor. Örneği de hemen ekrana gelsin. Daha sonra altındaki mod tuşuna, şuradaki mod tuşuna bastığımda lock moduna geçtim. Gördüğünüz gibi L yazıyor. Kilit modu. Bu mod benim hiçbir hareketimi yansıtmıyor. Gördüğünüz gibi elimi çeviriyorum. Kamerada hiçbir değişiklik yok. Aşağı indiriyorum, kafasını yukarı kaldırıyor. Yukarı çıkarıyorum, kafasını aşağı indiriyor. Makine uyku moduna giriyor. Hemen tekrardan uyan. Evet, işte yana yatırdığımda makinem o tarafa bakmaya devam ediyor. Bu tarafa gittiğimde makinem yine bakmaya devam ediyor. Kilitli şu an. Hiçbir eksende ben makinemi manipüle edemiyorum. Lock modumuz bu. Hemen onun da örneğini görelim.
Altındaki bir diğer modum ise P O V modu. Tekrardan M tuşuna bastığımda P O V diye bir moda geçiriyor beni. Bu modumuzda şöyle bir şey. Yaptığınız her hareketi veriyor. Gördüğünüz gibi yukarı kaldırıyorum. Yukarı bakıyor, aşağı indiriyorum, aşağı bakıyor, sağa çeviriyorum, sağa bakıyor. Hatta ben eğildiğimde o da eğiliyor. Ben öbür tarafa eğildiğimde biraz hızlı bir hareket yaptım, çarptım. Bu tarafa eğildiğimde o da eğiliyor. Yukarı bakıyorum, o da bir kaldırıp bakıyor kafasını gibi. Bize her hareketi veriyor. Aşağı bakıyor, yukarı bakıyor. Altından tekrardan M'ye bastığımda artık Pan Follow'a geri döndüm. Ama modlarımız bu kadar değil. Arkasında buradaki tetiği görüyorsunuz. Bu tetiğe bastığımda şöyle bu tetiğe bastığımda beni bu sefer F diye bir moda alıyor. Bu F modu ise az önce P O V'da gördüğünüz gibi benim elimle verdiğim her hareketi veriyor kameraya. Yukarı kalk diyorum, yukarı kalkıyor. Aşağı bak diyorum, aşağı bakıyor. Sadece yana yatıramıyorum. Gördüğünüz gibi biraz kilitlendi. Sadece yana yatıramıyorum. Gördüğünüz gibi ben yana yattığımda bir tepki vermiyor ama yukarı, aşağı, diğer yanlara vesaire bakabiliyor. Sonra tekrardan M'ye bastığımda beni tekrar Pan Follow'a atıyor. Artık tekrardan diğer iki modumu görmek için buradaki mod tuşuna iki kere basmam lazım. Gördüğünüz gibi bastım. Artık Go diye bir moddayım. Bu modumuz da şu, hızlı çekimler için. Makinem tekrar uyudu. Uyandıralım hemen. Hızlı çekimler için. Objeniz hızlı mı hareket ediyor ve onu hızlıca takip mi etmeniz gerekiyor? Bu modda yapabiliyorsunuz. Her eksende size hareket veriyor. Sadece yatay eksenlerde vermiyor. Ama gördüğünüz gibi makineme verdiğim bütün hızlı hareketleri hızlıca alıyor. Gayet hızlı bir şekilde kontrol etmemi sağlıyor onu. Moda tekrar iki kere bastığımda beni Vortex'e geçiriyor. Gördüğünüz gibi makinem yukarı kaldırdı. Ama bu mod güzel çalışmıyor. Benim makinem biraz ağır geliyor bu mod için. O yüzden bu moddan çıkıyorum. Yoksa bozacağım. Bu modu telefonum ile rahatça kullanabiliyorum. Telefonuma çektiğim görüntüyü de e, hemen ekrana gelmiştir zaten. E, neden bilmiyorum. Vortex modunu bu makinemde çalıştıramıyorum. Makinem kaldırdığında kafasını e, şuradaki motorun gücü yetersiz kalıyor ve düşürüyor birazcık.
Biraz daha uzun süre hani çevirmeye, döndürmeye falan çalışırsam hemen e, kilitliyor eksenlerini ve bana hiçbir e, kullanım vermiyor. Ama telefonda gayet rahat çalışıyor. Modlarımız bu şekildeydi. Mod örneklerimizi de ekranda gördük. Şimdi tekrar masamıza dönelim. Evet, masamızdayız. Masamıza geri döndük. Çekim modlarımızı ufaktan bir inceledik. Tabii bunlarla çok yaratıcı işler ortaya çıkartabiliyorsunuz. Ben sadece alıp yolda yürüdüm. Sarsıntısını, titreşimini vesairesini rahatça görün. Yapabildiği hareketlerin ne kadar yumuşak ya da ne kadar keskin olduğunu görebilin diye. Bu çekimden çekime değişiyor. Her türlü amaçta fakat kullanılabilecek modlara sahip. E, mod olarak çok dolu dolu. Hatta Vortex modu gibi hani böyle yaratıcı, ilginç modları bile var. O modu da telefonla kullandığım için birazcık e, bozuk gibi bir görüntü oldu. Hani görüntü sanki çamaşır makinesindeymiş gibi çıkıyor. Fakat şöyle e, herhangi bir kamera lensiyle ortada bulunacağı için rahatça çekebiliyorsunuz. Rahatça kullanabiliyorsunuz Vortex modunu. Size tam orta merkezden bir çevirme veriyor. Bu yine güzel, estetik duran bir modu. Makinemizin özelliklerinden e, devam edecek olursak arkasındaki tetiğimize, şuradaki tetiğimize üç kere bastığımızda, şöyle makinemiz duruyor diyelim. Biz bu tetiğe üç kere bastığımızda selfie moduna geçiyor. Gördüğünüz gibi makinem arkaya bakıyordu. Artık bize bakıyor. Tekrar üç kere basıyorum. Tekrar dönüyor. Hani elinizde böyle selfie çekerken işte atıyorum bir şeyi gösteriyordunuz. Sonra tekrar kendinizi göstermek için tetiğe üç kere basıyorsunuz. Hemen dönüp sizi çekmeye başlıyor. Böyle güzel bir modu da var. Onun dışında makinemizin gördüğünüz gibi solunda bir zoom butonu var. Bu makinemizi biz telefon uygulamasından, Zhiyun'un telefon uygulamasından, yani Crane'in, bu gimbal'ın gimbal'la eşleyebiliyoruz. Hani gimbal üzerinden makinemizi kontrol etme fırsatı veriyor bize ya da telefonumuz üzerinden, hani telefon uygulamasına bağladığımızda iki türlü de yapabiliyoruz. Ya da direkt burada solundaki menü tuşumuz var. Bu menü tuşuna basarak böyle bize güzel bir menü veriyor. Buradan e, Wi-Fi özelliğini kullanarak yine te- sadece telefon kullanmadan gimbal'ı kameraya bağlayıp e, bu soldaki tuşumuzla yakınlaşıp uzaklaşmamızı bize sağlayabiliyor. Buradaki tuş yine kameramızı bağladıktan sonra kayıt başlatıyor bastığımızda. Sağında da menümüz var. Gördüğünüz gibi bu menünün içerisine de hemen bakalım. Motor var. Bu motor gücünü ayarlıyor. Şöyle joystick'imi sağa ittirdiğimde içine giriyorum. Ben ağır bir kamera kullandığım için üzerinde e, güçlüye aldım. Bunu tabii ortaya da zayıfa, mesela aksiyon kamerasıyla kullanıyorsanız büyük ihtimalle zayıfta kullansanız yeter size. Bu güç tüketimini azaltıyor gimbal'unuzun. Wi-Fi var. Wi-Fi yaptığımızda işte bize cihaza bağlıyor. Cihazın içindeki Wi-Fi'yi açarak history geçmiş bize e, gördüğünüz gibi bağlandığımız diğer makinelerin e, bilgilerini kaydediyor. İşte beş makineye kadar yanılmıyorsam. Evet, beş makineye kadar kaydediyor ve Bu beş makineden bir tanesinde yine en baştan Wi-Fi eşlemeye uğraşmadan bağlanabiliyorsunuz. Burada joystick var. Joystick'inizi ters çevirmenizi sağlıyor. Yani atıyorum siz sağa götürdüğünüzde bu sağa değil de sola baksın İstiyorsanız buradan ters çevirebiliyorsunuz joystick'inizi ve içinde About bölümünde bize makinamızın bilgilerini veriyor. Menümüzde bu şekilde. Menü tuşuna tekrar bastığımda çıkıyorum ve bir tane de kapat aç butonumuz var. O kadar. Üzerindeki butonlar, işlevler bunlardan ibaret. Makinamız gayet kullanışlı. Bir e, güzel özelliği daha bu yanındaki işte Type-C girişiyle mesela cihazımızı e, yedi saat pil ömrü olan cihazımızı istersek bir power bank ile bağlayıp daha uzun süreler boyunca da kullanabiliyoruz. Şöyle makinemizi de çevirelim, o da bize baksın. Evet, böyle güzel estetik bir görüntüsü var. Gayet taşıması kolay, boyutu çok küçük. Hani diğer işte büyük çok profesyonel gimballar tabii ki de bundan daha güzel performans veriyorlar her konuda ama bunun boyut ve işlev açısından baktığımızda ben gerçekten beğeniyorum. Çok kullanışlı buluyorum. İşte şu kutusu da geri gelsin. Bu küçük kutusuna koyarak istediğimiz her yere taşıyabiliyoruz. İstediğimiz her şekilde bir yerlere gezdirebiliyoruz. Mesela e, hızlı kolay taşıma yöntem, yöntemlerinden bir tanesi daha, ben kapattım cihazımı. Şu an saldı makineyi ve şöyle alıp e, örneğin ben bir yere gideceğim, yer değiştireceğim ama makinem üzerinde durmaya devam etsin istiyorsam aynen şu şekilde şu kilitlerini takıyorum, kilitliyorum, e, çevirip altından da kilidini açıyorum, şuradaki kilidini ve artık gezmeye hazırız. Bu şekilde istediğim yere götürebilirim bunu hiçbir sıkıntı çıkmadan, hiçbir sorun olmadan. Alttaki işte şeyini de kapatırım ve böyle gördüğünüz gibi gayet her yere taşınmaya hazır bir hale geliyor. Tekrar kullanmak e, istediğiniz yere geldiğinizde tekrar açıyorsunuz. Buradaki kilidini açıyorsunuz ve artık ayarlamanız gereken tek şey buradaki e, ekseniniz. Bu ekseninizi tekrar hızlıca oturttuğunuzda, ki yanında bunun için bir e, şeyi de var, şifresi de var. Bu makinenizin konumunu kaydetmenizi sağlıyor buradan. Konumunu kaydedersiniz ve tekrardan çekime hazırsınız. Alttaki kilidini de açarsınız. Makinenizi açtığınızda, kilit biraz sert, evet. Kilidini açtığınızda makineniz tekrardan kullanıma hazır. Peki bu cihaz iki bin yirmi ikide alınır mı? Gördüğünüz gibi elbette alınır. Eğer büyük bir D S L R kullanmıyorsanız, aynalı makineler ya da çok ağır makineler kullanmıyorsanız. Açıklama kısmına bıraktığım e, uyumluluk çizelgesine de bakarsanız oradan kendi kullanmak istediğiniz, kullanmayı düşündüğünüz makinelerinize uyuyor mu, uymuyor mu, o makinelerle kullanılabilir mi? Ona göre tercih edebilirsiniz. Fiyatına göre gerçekten çok büyük bir performans sergiliyor. Çok kullanışlı bir gimbal kendisi. Fiyatı ondan işte beş yüz bin lira falan daha pahalı gimballara göre çok daha esnek, çok daha hızlı bir gimbal. Umarım video sizin için faydalı olabilmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Belirtmekten çekinmeyiniz. Diğer inceleme videolarımızı da görmek istiyorsanız kanalımızın sayfasından ziyaret edebilirsiniz. Birkaç kamera falan inceledik, daha çok bir şey yok ortada ama zamanla gelecek, zamanla dolduracağız repertuarı. Kanala abone olmayı unutmayınız. İleriki videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da çan butonunu açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.